Merhaba. Ee, bu ay, e, geçtiğimiz ay neler okudum e, videosunu çekmekte biraz zorlandım. Çünkü utandığım için çekemedim aslında, çok fazla kitap okuyamadım. Bu elimde gördüğünüz iki kitabı bitirebildim sadece. Kitaplardan biri Turan Dursun'un Din ve Seks kitabı. Daha önce kargodan çıktığında göstermiştim. Diğeri de Zülfü Livaneli'nin Gölgeler kitabı. Ee, önce e, Din ve Seks'ten başlayayım. Turandursun müthiş bir e, insan. E, bu ülke için çok e, aydın bir insan. O yüzden de zaten katledilmiş bir insan. E, dine dayalı çok fazla bilgisi, e, çok fazla eseri var. Bu da onlardan biri. Merak edenler alıp okusun bence. E, çok sade bir dili var. Çok fazla karşılaştırmalı bir anlatımı var. iki bin yılında ilk basımı yapılmış bunun. Ben iki bin yirmi bir altıncı basımını almışım. Ben bunu hepsi buradan almıştım diye hatırlıyorum. Ee, bence okumalısınız. Livaneli'nin Gölgeleri de e, edebiyatımızda e, gölgede kalmış isimler aslında. E, İstanbul'a ve onun yazarlarına, şairlerine saygı duruşu diye anlatıyor kitabı e, arka kapak. E, Gölgeler şöyle, e, müstahar isimler konuşuyor e, kitapta. E, yazarlarımızın Fatih Sultan Mehmet'in, Mustafa Kemal Atatürk'ün, Halide Edip Adıvar'ın, Nazım Hikmet'in, Sabahattin Ali'nin, Kemal Tahir'in, Orhan Kemal'in, Orhan Veli'nin, Yaşar Kemal'in, Atilla İlhan'ın, Cemal Süreyya'nın, Ece Ayhan'ın ve Ülkü Tamer'in takma isimleri gerçek bir karaktere dönüşüyor kitapta diyor. Ee, resimli bir kitap. Yaklaşık yüz küsur sayfa, yüz altı sayfa. Ee, hızlı akan, kolay okunabilen bir kitap. Ve e, bu saydığım, az önce saydığım isimlerin e, anılarına diye başlıyor. E, ve bu isimlerin e, müstahar adları var. E, bilmediğinizi, bilmeyebileceğinizi düşünerek sadece bir iki tanesini söylüyorum.
Fatih Sultan Mehmet'in e, müstear adı Avni. E, Mustafa Kemal Atatürk'ün Asım Us. Halide Edip Adıvar'ın Halide Salih. E, Yahya Kemal Beyatlı'nın Üsküplü Ahmet Agah. Reşat Nuri Güntekin'in Saksağan. E, ve diğerleri de liste halinde. Ben çok beğendim. Hoşuma gitti. Müstearları insanlara, belki gençlere, çocuklara tanıtması için de güzel buldum. E, kapakta da e, Atatürk ve diğer e, ismi geçen müstearı olan kişiler e, resmedilmiş. Doğan Kitap'tan çıkmış. E, bu Berfin e, diye bir yayın evinden çıkmış bir kitaptı. Sadece iki kitap okudum Nisan'da. E, umarım Mayıs'ta ve diğer aylarda daha fazla okuyabilirim.